Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün günümüze geç başladık. Neden geç başladık? Aslında biz evdeydik Asoş'umla. Yani sabahın altısında yedisinde günümüz başlıyor ama evde hiçbir şey yapmadığımız için hava sıcak, bir şey de yapmıyoruz. O yüzden de çekime başlamak istemedim. Şimdi Erdoş'umla dışarı çıktık. Asel de annemlerin orada. İşlerimiz var, onlara halledeceğiz. Ondan sonra da işte artık annemlerin yanına gideriz. Tuzla sahilde biraz oturalım dedik. Tuzla sahilde oturacağız. Daha sonrasında da eve geliriz ve yarın vloguma devam ederim. Biz şimdi işlerimizi halledelim. Sonra tekrar sizlerleyiz. Görüşürüz. Biz şimdi işlerimizi hallettik. Tuzla sahildeyiz. Dediğim gibi yemeklerimizi yedik. Çay içmeye de buraya geldik. Termosa çayımızı demledik. Dedik ki içelim orada. Daha doğrusu annem demledi. Biz de şimdi onların yanına gidip oturacağız beraber. Bakın masam burada. Erdal'da da sandalyeler var. Onlar da örtü falan getirdi. Öyle oturacağız. Bu arada size buraları göstereyim. Bakar mısınız ne kadar kalabalık. Hafta içi olmasına rağmen. Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Paten sürmeyi bilmiyordum. O yüzden babam beklemek zorunda kaldım.
Aa, gerçekten mi? Oy.
Bak düştüm, gördün mü?
<laughs> Maymun.
Bim bam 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 bam.
Evet, kızım paten öğreniyor. <laughs> Evde deniyordu da ev tabii kısıtlı alan olduğu için biz de buraya getirdik. Dikkat et aşkım. Tamam, hadi git. Dikkat et. Hızlandığında bak şurada fren var. Bak şu Asel, şu ayağının altında fren var. Bak şurada.
Bu mu?
Ayağını arkaya doğru tuttuğunda frene basmış olursun.
Ay anne. Bam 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 bam.
Hadi. <laughs> Evet, bakar mısınız kalabalığa?
Aa, burada yapayım mı? Burada daha geniş.
Yap.
Hadi yapayım bakayım.
Biraz yan yatırarak yapacaksın ayaklarını. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, biz bugün nereye gidiyoruz?
Yaz okuluna.
Aynen öyle. Asel'imi yaz okuluna yazdırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yani gidip görüşeceğiz. Eğer görüştüğümüzde olumlu olursa zaten bugün başlıyor yeni bir dönem. Onunla Asel'im de yaz okuluna başlamış olacak. Bu ara baktım Asel hep evde, o yüzden de durmadan televizyona, telefona sarıyor. Ben de bunu hiç istemediğim için dedim ki kızımı yaz okuluna götüreyim. Hiç değilse biraz vakit geçirir. İşte bir de eski sınıf arkadaşının olduğu okula götüreceğim falan. Eğer olumlu olursa bugün başlayacak derslere, bakalım. Erdal'ı bekliyorduk. Erdal da geldi. Şimdi hep beraber okula gidiyoruz.
Hmm.
Ha, yüzme dersleri burada olacak.
Bale salonu değil.
Spor salonu.
Sayılır. Atlatabiliyor musun?
Atabiliyorum.
Yapalım.
Tekvando ve jimnastik. Hı, yemekhane.
Aa, bu tatlı için ki.
<laughs> Bak o. Voleybol topu bak. <laughs>
Öyle olabildi.
Görsel Sanatlar Atölyesi.
Yeşil.
İlk Ebru sanatı yap.
Asel bak.
Burada satranç salonu. Alo.
Hmm.
Bundan sonra.
Biz Asel'i okula yazdırdık ve orada bırakıp geldik kızımı. Şimdi eksiklerimiz vardı. Tam, tam yazdırıp yazdırmayacağımız belli olmadığı için yanımıza kıyafet vesaire götürmemiştik. O yüzden de şimdi Erdal onları götürecek. Böyle bir tane suluk aldık. Dedik okulda kullanır. Yaz okulunda kullanır, normal okulda kullanır falan. Şimdi ben bu suluğu yıkayacağım. İlk önce bir sudan geçeyim. Ondan sonra su kaynatıyorum. Su, kaynayan suyun içine koyacağım. Biraz bekleteceğim mikroplarını öldürsün diye. Ondan sonra da kıyafetlerini hazırlayacağım. Erdal hepsini birden okula götürecek. Evet, ben eşyaları hazırladım. Şimdi Erdoş'um gidiyor. Azoş'uma götürecek.
Evet, çok çok heyecanlıyız. Görüşürüz.
<laughs> Erdal'ı da yolculadım. Şimdi yukarı çıkıyorum. Bugün biraz terasta oturacağım. Biliyorsunuz masa sandalye almıştık. Bayağıdır yağmurdan çamurdan oturamıyoruz. Dedim ki bugün oturayım daha güneşte çıkmadan. Hava da güzelken keyfine bakayım dedim. Buraya minderlerimi serdim.
Şimdi biraz arkama yaslanıp oturacağım. Biraz film falan izlerim, bir şeyler izlerim. Öyle gün getir- geçireceğim. Ben şimdi biraz buranın keyfini çıkartayım hazır güneşte çıkmadan. Arada sizlerle yine görüşürüz. Ben terasta oturup filmimi izledim. Ondan sonra da salıncakta kitabımı okuduktan sonra aşağıya geldim. Şimdi çamaşırlarım var bakın burada. Bunları katlayacağım. Ben çamaşırlarımı da katlayayım. Ondan sonra da evin az buz işlerini hallederim falan. Etrafı süpürürüm. İşte kaldırılacak eşyaları katlarım derken günümüzü öyle geçirmiş oluruz. Evet. Asel okuldan geldi. İlk günün nasıl geçti Asuş'um?
İyi.
Neler yaptın?
Hmm. Oynadım, bir şey yapmadım.
Kimler vardı okulda?
Ayga, Aliya,
Oo, eski sınıf arkadaşlarını mı gördün?
Ali Ekrem. Hayır, onlar eskidendi.
Tamam.
Eskiden birinci sınıftaydık.
Evet. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz sizlere iki gün çekim yaptım ama çekimlerimi fazla uzatmadım. Zaten evde oturuyorduk. Dedim ki hani evde otururken de çekmeye gerek yok. Yarın aşure yapacağım için dedim ki kısa kısa olsun, her şeyi çekmiş olayım. Evet, yarın aşuremizi yapacağız arkadaşlar. Bugünden işte malzemelere bakacağız. Eksik olanları gidip alacağız vesaire. Günümüzü öyle geçireceğiz. O yüzden de bugünden çekmeye, yani bugünden kısa kısa çekmeye devam edeceğim. Şimdi biz güne başlıyoruz. Ben Asel'in odasındayım. Bu şekilde görüyorsunuz. Bugün görsel sanatlar dersi varmış. Bir de kıyafetlerini falan işte hazırlayacağız. Aso'nun gelmesini bekliyorum. Öyle günümüze başlıyoruz. Aso'yu yolladık. Okuluna gitti ve biz de şimdi evden çıkıyoruz. Aşurelik malzeme almaya gideceğiz arkadaşlar. Malzemelerimizi alalım. Yarın da güzel güzel aşuremizi yapıp afiyetle yiyelim. Hadi gelin şimdi o zaman Gebze Çarşı'ya gidiyoruz. Arabanın anahtarı Erdal'da kalmış arkadaşlar. O yüzden de Erdal'ın gelmesini bekliyorum.
Bakalım geldiğinde anahtarımızı alıp artık yola çıkacağız. Gidelim. Hayırlısıyla bu sene de aşuremizi yapalım. Teşekkür ederim.
Onun açığı yok mu acaba? Açı versene.
Evet, biz alışverişe geldik. Şimdi alacaklarımızı alalım. Tamam o zaman buğday olarak bunu alalım. Bunları sepete koyayım. Diğer alacaklarımızı da alalım. Hoppa.
Bir yarım şu. Şuraya koy bakın da görünüyor. Bunlar güzel görünüyor.
Şimdi fındık içimizi alıyoruz.
O da güzel görünüyor.
Kuru üzüm alıyoruz. Büyük üzümden de alıyoruz. Besni üzümü diye geçiyor ismi. Şimdi çiğ fıstık alıyoruz aşurelik. Şimdi çiğ badem alıyoruz. Tamam, biraz kullanırız aynen, gerisi kalır.
Yeter. Yeter yeter.
Zaten evde de yeniyor. Kuş üzümü de aldık.
Bunun farkı var mı kızım? Koyusunda bir de tencere büyükleri.
Evet, kuru incir alıyoruz şimdi. Buradan son olarak dut aldık arkadaşlar. Şimdi bunu da tarttırıyorum ve buradan çıkıyoruz. Evet, aşureliklerimizi aldık. Son olarak da nohut fasulye falan kalmıştı. Onları da aldık arkadaşlar. Şimdi hayırlısıyla inşallah yarın aşuremizi yapıyoruz. Öyle. Biz şimdi annemle biraz gezeceğiz. Bir yerlere gideceğiz. Dedik ki sinemaya falan gidelim. Annem de bana eşlik eder diye düşünüyorum. Eder misin anne?
Tabii ne demek.
<laughs> Daha sonrasında da eve gideriz.
Seve seve.
Hadi o zaman şimdi nereye gidiyoruz? Sinemaya. Evet, biz sinema salonuna geldik.
Sen? Hadi seni dinleyelim.
Evet arkadaşlar, filmimiz bitti. Bu arada ben nereye geldiğimi söylememiştim. Neomarin'e geldik. Filmimiz biter bitmez de salondan çıktık ve şimdi Kaynarca Neomarin'de yürüyoruz. Eve doğru gideceğiz. Asoş'un çıkış saati geliyor. Az sonra eve gelecek. Öyle. Biz şimdi eve gidelim. Asoş'umu karşılayalım.
Evet, çıkmadan önce Flo Kids'e geldik. Asoş'uma deniz terliği bakıyorum. Kızımın deniz terliği küçülmüş. Geçen gün ayağının arkasına vurmuştu. Ben de şimdi Kids'i görünce dedim ki bir kızıma deniz terliği bakayım. Bu şekilde bakın, bir moru var. Pembesi var, açık pembesi. Bir de koyu pembesi. Hangisini alırsam bir de bu terliklerin taşlarından alacağım. Öyle takacağım. Kızıma sürpriz yapacağım. Bir tane de böyle terlik aksesuarı aldım. Evet, bu şekilde terlik aksesuarları da aldım. Şimdi hepsini birlikte geçiriyorum.
Anne çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçekten beğendin mi?
Evet, çok güzel.
<laughs> Güle güle kullan ama inşallah ayağına dolur aşkım.
Bu kaç numara?
Vallahi senin ayağına göre aldım da inşallah olur.
Oh.
Bastıracaksın. Biraz sert bastırman gerekiyormuş.
Hı. Uş.
Aa, aa takamadım mı? Dur ben takayım.
Aa, bu sen bastır.
Bak. Bak şimdi böyle tuttum ya.
Hı hı.
Arkadan da tutuyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Arkadan da tutup. Bak bu şekilde Asoş. Asoş. Bak bu şekilde.
Hı. E, tamam anladım anladım.
Ne güzel oldu.
Dur, ay, can aldım.
Neredesin ya?
Buradan böyle
Demin takmıştın ya, onun gibi takacaksın işte.
ataktım. Böyle.
Aferin.
Şimdi
Bakalım nasıl olmuşlar. Oo, çok tatlı oldu Asom.
yer kalmadı.
Bakın arkadaşlar, çok tatlı yaptı. Tamam, onları da tak, onları da başka bir zaman takarsın.
Hayır.
Aşkım çok kalabalık olur. Evet arkadaşlar, bakın Asoş'um taktı. Bunlar terlik aksesuarı diye geçiyorlar.
Terlik, terlik süsü yani.
Direkt alıyorsunuz. Bakın şu şekilde. Çıkartayım size göre. Bakın bu şekilde çıkartıyoruz. Arkası bu şekilde. Bunu alıyoruz şuraya. Deliklere yani. Deliklere takıyoruz. Deliklerimiz biraz daha küçük. Bunlar biraz daha büyük. O yüzden zor takılıyor ama kolay da çıkmıyor. Güzel bir şey yani. Böyle takıyoruz. Bakın bu şekilde. Onu da şöyle takacağız arkadaşlar. Ver.
Getiriyoruz delikten. Bir tarafından geçirdikten sonra öbür tarafı kolay.
Arkadaşlar serçe.
Evet, biz eve geldik ve biraz dinlendik. Şimdi de aşure için hazırlıklarımıza başlıyoruz. Nohutla fasulyeyi bir gece sıcak suda bekleteceğiz. O yüzden de kettle'ıma ve demliğime su koydum. Kaynıyorlar. Sonrasında da dediğim gibi üç su bardağı, üç su bardağı mı koydu sen de? üç su bardağı nohut, üç su bardağı fasulyeyi ayrı ayrı koyacağız. Üstlerini geçecek kadar da sıcak suyumuzu koyacağız. Ve bir gece dediğim gibi bekleyecekler. Yarın biraz daha şişsinler falan. O yüzden de bir gece bekletiyoruz. Biz nohutumuzu, fasulyemizi sıcak suya koyduk. Dedik ki bugünlük burada bitirelim. Yarın aşuremizle devam ederiz. Belki az sonra gidip malzemeleri ayıklarız falan. İçinde bir şey var mı yok mu vesaire diye. Aşurede kullanacağımız malzemeleri ayıklarız. Ama şu anda terasta çay keyfisi. Günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz altı buçuk gösterirken biz uyandık. Daha doğrusu ben uyandım. Acayip var ya, Allah'ım havalar sıcak, artık dayanamıyoruz, Allah sıcak. <laughs> Dedim ki fasulyeyle nohutu bakayım, sizlere paylaşayım. Tatam, fasulyemiz burada. Ay, nasıl şişmişler. Az sonra başlayacağız aşuremize. Şimdi aşuremizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle bütün malzemelerimizin içinde işte taş olur, kum olur vesaire veya işte kötü olanlar olur diye ayıklayacağız. Üzümleri, bademleri, bademleri hatta ben baktım. Şimdi de içine sıcak su koyacağım ve soyulsun diye biraz bekleyeceğim. Bademleri bu şekilde soyacağız arkadaşlar. İçine sıcak su koyuyoruz. Biraz bekletiyoruz. Ondan sonra zaten rahat rahat soyulacak. Annem de burada buğdayları ayıklıyor. İşte kırık olanları, taşını vesaire.
Evet, şimdi bademlerimizi soyuyoruz arkadaşlar. Bakın elime aldım. Zaten yumuşadılar. Bu şekilde hemen çıkartıyoruz. Zaten yumuşadı, kabuğu gidiyor. Bakın. Bu şekilde. Çok rahat çıkıyor. Bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde hepsini şimdi kabuğundan çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bademlerimi bu şekilde soymuş oldum. Dediğim gibi sıcak suyun içinde biraz bekletirseniz çok kolay soyuluyorlar. Şimdi nohudumu ve fasulyemi ayrı ayrı kaynatacağım. Bu sırada da buğdaylarım burada iyice yıkanıyor. Bakın suyu bembeyaz olana kadar yıkanacak şimdi. Ayrıca ayıkladık da buğdayları, bilginiz olsun. Yani içindeki işte pislikleri, kırıkları, taşları vesaire hepsini ayıkladık. Öyle. Biz şimdi aşuremizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Barik Allah Allah Efendimizin ve şerri aşiretinin yüce şart olması için. Evet arkadaşlar, biz fındığımızı, fıstığımızı ve bademimizi koyduk. Şimdi de içerisine nohutla fasulyeyi koyacağız. Bu arada biz bir tane böyle elma koyuyoruz. Üstüne karanfilleri batırıp. Bismillah.
Karıştırmıyor ki. Altı girmiyor, eğiliyor.
Evet arkadaşlar, aşuremizi hazırladım. Bakın, lavabomun önünde temizledim. Kirlileri de yıkadım. Şimdi size aşuremin son halini göstereyim. Bakar mısınız? Bu arada en son dut da koyduk içine. Harika oldu. Allah'ım kabul etsin inşallah. Bu şekilde. Şimdi tabaklarımızı alıyoruz. Ben şimdi artık aşuremi yiyeyim. Ondan sonra da biraz dinlenip aşurelerimi dağıtmaya başlayacağım. Aşuremizin son hali bu şekilde. Bu arada kardeşim de geldi aşuremizden yemeğe. Evet, aşurelerimizi şu anda tabaklıyoruz. Komşularıma dağıtmaya çıkacağım. Aşureleri apartmandaki komşularıma dağıtacağım. Bir de götürsem yarın öğrencilerime götürürüm diye düşünüyorum. Yarın günlerden cumartesi. Bakalım yani duruma göre götürebilirsem, bir terslik olmazsa falan bir de öğrencilerime dağıtırım, onlar yer. Öyle arkadaşlar. Bugün aşure işimizi de bitirmiş olduk. Allah'ım inşallah kabul eder. Bu videomu da burada bitireyim. Ben çünkü dediğim gibi aşureleri dağıtmaya gideceğim. Üstlerine fındık falan serpiştireyim. Sonra da gideyim dağıtayım ve aşuremi de Allah'ın izniyle dağıtmış olayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk sayfası takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.